Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size efsane bir taktik vereceğim. Bu taktik ile yürüyorsunuz. Sadece bir mağlubiyet alarak ikinci lige çıktım. 10 galibiyet, bir beraberlik, bir tane de mağlubiyet aldım. Bugün size bir tane taktik vereceğim arkadaşlar. Bunu kesinlikle uygulayın. Bu mağlubiyeti <laughs> kimden aldığımı soracak olursanız arkadaşlar. Bir tane birinci klasmandan adam vardı, böyle e-sporcu gibi oynuyordu. O yendi beni. Yani hadi kimseye de yenilmedim. Şöyle taktiği göstereyim size arkadaşlar. İki tane arkadaşlar forvet alıyorsunuz buraya. Yani taktik 4-2-1-3. Bir tane efsane bir taktik. Bu iki tane forvet alıyorsunuz arkadaşlar. Uzun boylu olursa güzel olur. Benimkinin boyuna bakayım. 1.87 güzel. Zaten Batista harika bir forvet. Bunun da boyu 1.85. Bir de gizli forvet alıyorsunuz arkadaşlar. İşte forvet, iki tane forvet, bir tane gizli forvet, bir tane ofansif orta saha, bir tane göbek, bir tane daha göbek buraya. Ondan sonra sağ bek, sol bek, stoper, öyle. Arkadaşlar dizilişin aynısını yapmaya çalışın. Burada da kalecimiz var. Cidden çok güzel bir kart arkadaşlar bu. Çok seviyorum bunu. Yedekler de bu şekilde de arkadaşlar. Talimatlara bakalım. Talimat yok da. Bir bakayım <laughs> yine ne olur ne olmaz. Talimat var mı? Neredeydi lan talimatlar? Ha, bireysel talimatlar yok arkadaşlar. Talimat falan yok. Siz bunu yapmaya çalışın. Bu taktiği nereden buldum diye soracaksınız arkadaşlar. Ben 3. lige kasıyordum. 4. klasmandaydım. Beni bir tane adam yanında arkadaşlar. Adam da kadrosu bile çok kötü arkadaşlar yani. 3100 falan böyle çok kötü bir kadrosu var. Hiç epik kartı falan yok yani adamın. Berbat bir kadrosu var adamın. İşte adam beni yendi arkadaşlar. Yani ben de adamın taktiğine baktım. Dedim bu adam nasıl ikinci lige çıktı dedim. Yani baktım adamın kadrosuna. Hatta o adam da burada. Bakayım arkadaşlar. İstek göndermişim kendisine. Size adamın kadrosunu göstereyim. Bu muydu adam? Buydu herhalde. Evet arkadaşlar. Beni bu adam 3. lige kasarken yenmişti beni arkadaşlar bu adam. Ben de bu adamın taktiğini uyguladım. Ve arkadaşlar sadece bir mağlubiyet alarak ikinci lige kastım. Bu adam sayesinde. İyi ki beni yenmiş. Cidden arkadaşlar efsane taktik. Siz de denemeyi unutmayın. Bu adama bakarsanız daha iyi yaparsınız. Ben buna benzetmeye çalıştım kadroyu.
Neyse arkadaşlar, siz yaparsınız bunu. Talimat yani yok, bilmiyorum, talimat yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, daha çok bu tarz videolar için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Cidden efsane bir taktik. Yani aşırı güzel. Siz de arkadaşlar uygularsanız gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir sonuçlar alırsınız yani. Görüyorsunuz arkadaşlar, efsane taktik ya. 10 galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet. Ve bunu bir günde yaptım arkadaşlar. Sabah sıfırdan böyle başladım klasman kasmaya ve sıfırdan yaptım böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.